Hatay Antakya Kapalı Spor Salonu Merkezi civarında kendisini AFAD görevlisi olarak tanıtan şahıs. Hakkari Yüksekova'dan gelen tırları çevirerek kendisinin AFAD görevlisi olduğunu ve derneğinin olduğunu beyan ederek yardım tırlarına depremzade olarak tanıttığı çiftlik sahibinin kendi deposuna taşıttıran şahıs malzemeler. Yaklaşık 6 saat önce inen 3 tır malzeme. Yaklaşık 4 palet bebek bezi. Yarım tıra yakın su. Takribi 4 palet yumurta. Ve